on dört Ağustos'ta tohumunu diktiğimiz marullarımız yetişti. Fidelerimizi dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fide böyle olacak, kök sağlamlığı bu şekilde olacak. Böyle olduğu zaman hastalıklara direnci artıyor. Daha sağlıklı oluyor ve daha erken verime ulaşıyor. Allah izin verirse kırk sekiz gün sonra bunlara veya elli gün sonra hasat edeceğiz. İşte tohum böyle dikiliyor, böyle fide yetiştiriliyor arkadaşlar. Kökü böyle olacak. Herkese bol hasatlar.